Merhaba çocuklar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş gördük.
Siz de hoş görenlerden olun inşallah.
Evet çocuklar, bugün neneleriniz olarak canımız sıkıldı otururken.
Teklif de geldi, kaçırmayalım dedik. Otur otur patladık.
Size bir masal anlatalım da canımızın sıkıntısı geçsin dedik. Evet. Ta küçüklüğümüzden bir masalımız var çocuklar. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Bir adamcağız varmış. O adamcağızın bir tane tavuğu varmış. O tavuk her gün yumurta yumurtlarmış.
Ama sevgiden.
Evet. Okşadıksa okşadıksa tavuk yumurta yumurtlarmış. Ama her tavuk gibi değil ha.
Çok farklı bir tavukmuş.
Her okşamasından sonra ona bir altın yumurta verirmiş. Bu adamcağız her gün okşarmış, o tavuk da her gün yumurta verirmiş. Derken günlerden bir gün yumurtası çoğalmış, hiç çalışmaz olmuş, tembelleşmiş bu adam. O yumurtalara güvenir olmuş. Güvendiği için de her gün yine tavuğunu okşar, yine altın yumurtasını alırmış. Derken günlerden bir gün bu adam iyice alışmış buna. Ama tavuğu işte sevgiyle sevmez olmuş.
Tavuk da farkına varmış.
Varmış. Herkes bir bakmış ki bu adamcağız günden güne zengin olmaya başlamış. Eski fakirliğini unutmuş. Derken günden gün geçmiş.
Aklına bir fikir gelmiş.
Aydan ay geçmiş. Yıldan yıl geçmiş. Adamın aklına bir yenilik gelmiş. Demiş ki, ben bu tavuğun içindeki yumurtaların hepsini alayım. Kesersem tavuğun içindeki bütün yumurtalara karışırım. Hepsini de almış olurum. Daha çok zengin olurum demiş.
Evet.
Bir gün yine sevmek istemiş tavuğu. Tavuk kaçmış. Onun o şeyini tahmin etmiş zaten tavuk.
Eskiki sıcaklığı gibi de okşamıyormuş tavuğu.
Evet. Tavuk kaçmış, adam kovalamış. Tavuk kaçmış, adam kovalamış. Derken bir gün adam demiş ki ben bunu kovalamayayım, ürkütmeyeyim. O kendiliğinden gelir. Günler gün geçmiş, tavuk eski adam zannetmiş, yine gelmiş.
Kendini sevdirecek sevgi istiyor.
Başlamış adam sevmeye ama aklından hinlik geçiyormuş. Sevmiş, sevmiş, sevmiş. Sonra tutmuş, bu tavuğu kesmiş. İçine bir de bakmış ki hiçbir şey yok.
Bir şey yokmuş.
Ne yumurta varmış, ne altın varmış, ne de altın yumurta varmış. Bu adamcağız bakmış ki yumurta yok, hiçbir şey yok. Kestiğine keseceğine pişman olmuş. İşte açgözlülüğün sonu ne olur? İşte böyle hem tavuktan olmuş hem de altın yumurtadan. Evet bakalım çocuklar. Nasıldı hikayemiz, masalımız, beğendiniz mi?
Güzel. Güzel.
Evet, teşekkür ederiz bizleri dinlediğiniz için, bu ihtiyar nenelerinizi.
Sevindirdiniz. Çok sevindik, çok sağ olun.
Evet. Evet, çok sağ olun çocuklar.